Masmavi üç Mutfak'ta hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir anne kurabiyesi tarifim var. Sevgili arkadaşlarım, bir tane yumurtayla iki tepsi tazeliğini iki üç gün koruyan nefis bir kurabiye yapacağız. Şöyle bir gösterip hemen başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Hamurumuz için gerekli malzemeler: bir tane yumurta, orta boy bir yumurta kullandım. Küçük boy yumurta da olur. Bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt. Bu arada hemen belirteyim, kullandığım çay bardağı yüz yirmi beş milimlik bir çay bardağı ama herhangi boyuttaki bir çay bardağınız da olur ama çok büyük olmasın. Bir çay bardağı şeker, bir paket vanilya şekeri, bir tatlı kaşığı hafif tepeli kabartma tozu. Hepsini kısa bir süre karıştıralım. Hiç mikser kullanmıyoruz, hiçbir şeye gerek yok. Unumuzu ekleyerek ele yapışan bir hamur yoğuracağız. Toplam un miktarı bende altı çay bardağı tam, tam denk düştü. Bu arada portakalı rendelemeyi unutmuşum. Hemen sonradan rendeledim. Bir tane de portakalın kabuğunu rendeleyelim. Mis gibi kokuyor. O yoksa limon kabuğu da olur. Tahta kaşıkla kısa bir karıştırdım ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Hamurumuz ele yapışan bir hamur olacak. Şöyle sıkarak güzelce yoğurun. Buradaki tek amacımız malzemelerin hepsinin birbirine geçmiş olması. Yoksa hamurunuz elinizi bırakan bir hamur değil. Bu kıvama gelmişse tamamdır. Hiç un takviyesi yapmayın. Hamurumuzu yoğurduk. Şimdi istediğiniz şekli verebilirsiniz. Baktınız ki hamurunuz elinize çok yapışıyor. Elinizi biraz suya batırabilirsiniz. Ben de elimi biraz suya batırarak şöyle normal cevizden birazcık daha büyük bezeler aldım. Bulamak için de iri kıyılmış ceviz ve susam kullanacağım. Fındık da olur, badem de olur. Hiçbir şey yoksa bildiğimiz toz şekeri serpin veya vanilya şekerini serpin, hepsi olur. Şöyle cevizden birazcık büyük bezeler aldım. Onu da fındığa veya susama batırarak tepsiye diziyorum. Burada dikkatinizi çekerim, elime yapışan bir hamur. Bu kıvam çok önemli. Bu sonra piştikten sonra işte kurabiyemize o, e, muazzam dokuyu veriyor. Kurabiyemizi bitirdik, tepsiye dizdik. Üzerine biraz da orijinaline sadık kalarak toz şekeri serpip bitiriyoruz. Ve kurabiyelerimiz fırına gitmek için hazır. Önceden ısınmış alt üst ayar yüz seksen derece fırında yirmi beş otuz dakika pişmeye gönderdim. Ve böyle kabararak mis gibi bir kokuyla, e, otuz dakikanın sonunda fırından çıkardım. Çok güzel görünüyorlar, özellikle çatlakları. Bu da ikinci tepsimiz. Onu da fırına veriyorum. Yani peş peşe pişirdim ikisini de.
Henüz sıcakken bir tele aldım. Terleme yapmaması için. Kurabiyelerimiz çok güzel kabardı. Nefis görünüyorlar. Biraz soğuduktan sonra sunum için hazır. Ben de tabii ki büyük bir zevkle doku testine geçiyorum. Çok güzel bir kurabiye. Bir tane yumurtayla yaptık. İki tepsi kurabiyemiz çıktı. Özellikle çayınızın yanına, kahvenizin yanına çok yakışıyor gerçekten. Hem anne kurabiyesi olarak geçiyor hem şam kurabiyesi olarak. Aslında çok yoğun bir yumurta kullanılır bu, bu tariflerde. Ama ben bugün bir tane yumurtayla iki tepsi anne kurabiyesi yaptım. Bakın sevgili arkadaşlarım, içinin dokusuna şahane bir dokusu var. Bu kurabiyenin bir diğer özelliği ikinci gün bile çok güzel lezzeti var. İkinci, üçüncü gün hiç fark etmez. Lezzetinden hiçbir şey kaybetmiyor. Şimdiden yapacak tüm arkadaşlarıma afiyet şifa olsun diyorum. Yeni tariflerimde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.